Ben çıkıyorum.
Göbekli görünüyor mu lan? Ayağa kalkayım, göbekli görünüyor.
Abi yüzünü çekiyorum dur.
Ha iyi.
Profil almıyorum.
Merhaba Gencer.
Merhaba. İçinde yaşamak istediğiniz oyun evreni.
İçinde yaşamak istediğim oyun evreni. Siz cevap verdiniz mi lan?
Biz verdik.
Ben kararsız kaldım abi. Candy Crush Saga falan dedim.
Hadi ya. Grim Fandango. Yani Grim Fandango. Oyun 98'de çıktığında çok bayağı böyle bir gürültü koparmıştı, hatırlıyorum. O zamanlar işte Sinan abi yazmıştı galiba. Yanlış hatırlıyor da olabilirim. Evren çok ilginç gelmişti bana. Hani bu işte Meksikalıların Ölüler Günü festivalinden yola çıkarak ne bileyim işte Manny Calavera gibi tam böyle ne bileyim zübük diyebileceğimiz bir işte tip. Böyle ileri gidebilmek için ne bileyim işte böyle cennetlik bir tane hatunu alacak edecek falan. Bütün oyunu anlatıp da bu arada spoiler da vermek istemiyorum gerçi ama. Şey gibi gelmişti bana ya. Gayet böyle ne bileyim işte hem o işte kendine has grafik evreni hem de işte o 1920'lere 30'lara has dünyayı tekrardan şey yapması, eğlencesi, esprisi. Yani orada gayet iyi bir karakter dünyası var diye düşünüyorum. Hani orada yer almak isterdim. Eğlenceli, komik. Devrime katılırdım muhtemelen falan. Viva la revolution. Yani, ya oğlum şimdi illa anarşist mi olmak gerekiyor devrimci olmak için?
Anarşist yani. <laughs> Tamam abi, seni zorlamayacağım.
Belki içimden destekleyeceğim devrimi. Yani ne bileyim şey de olabilir. O kumarhane şey de güzeldi. Kumarhanede de yer alabilirim. Ganyotçu olarak falan böyle.
Devrime katılırdım. Kumarhanede ganyotçu olurum.
İşte oğlum uçlardan uçlara gidiyor. Ölüsün sonuçta yani evrende. Falan filan.
Bir daha mı öleceksin?
He, kaç kere öleceğiz?
One Piece diyebiliyor muyuz? Onun da oyunları var.
Yani şimdi yani oyuna özel bir evren olsun istiyorum hani böyle.
Ya ben bir tek One Piece evreninde yaşamak istiyorum. Başka istemiyorum. Tamam, oyunlardan seçecek olursam Dark Souls tabii ki. Yalan, <laughs> öyle bir şey yok.
<laughs> Hadi ya.
Bir dakika, hile söyledim, bir dakika ciddiye alma. Hile yapabiliyor muyuz Planescape Torment diyerek? Her yerde açılan kapılar var. İstediğim dünyaya geçerim oradan.
Olur abi yani oyun sonuçta.
Tamam, hilesiz söylemem gerekirse Final Fantasy 10 diyeyim.
Hmm.
Mekanları çok güzel, büyülü.
Hiç şaşırmadım biliyor musun?
8 demedim en azından. İçimden geçti ama demedim.
Yok 8 geliyor birazdan, dur dur. Ne, yani bir anlat bakalım neymiş bu olaylar.
Hayır, genel olarak doğasını, ortamlarını, büyüyle doğanın böyle karışımı, mekanlarını falan çok seviyorum o yüzden.
Başladık mı? Soru bekleyeyim mi? Söyleyeyim, konuşayım mı kendim?
Yok şey ben soracağım şimdi soruyu.
Longest Journey. İyi mi? Ya ben emin değilim, Longest Journey'de miydi, Dreamfall'da mıydı? Bunun bir tane kızın yaşadığı endüstriyel geleceğe ait bir şehir vardı. Böyle her şeyin otomatlarla alınıp şey yapıldığı falan. Böyle doğru düzgün işte esnaf yok, bir şey yok. Ondan sonra farklı farklı tapınaklar var, farklı farklı kültürlerden insanlar bir arada yaşıyorlar. Böyle çok acayip güzel bir şeydi. Hatta küçük bir robotumuz vardı. O Longest Journey'deydi değil mi? İşte o oyundaki o şehirde, Newport galiba, orada yaşamak istiyorum.
Sence? Final Fantasy 8 desem dayak yer miyim? Senin bana sorduğun bütün sorulara Final Fantasy 8 cevabı vermeye devam edeceğim. Final Fantasy 8 derim ama her şeye Final Fantasy 8 dediğim için bu <laughs> Final Fantasy 8 cevap. Evet.
Fatura gelmiş Gencer. Hadi abi evreni. Çin'de ne olarak? Şimdi mesela Batman evreninde yaşamak isterim desem ne olarak yaşayacağım?
Yani ister sokaktaki vandal <laughs> ol.
Hayır. <laughs> Batman olarak mı yaşayacağım? Nasıl yaşayacağım bilmiyorum. Tehlikeli yani. Orada.
Abi şöyle yapalım hani iki kere vandal ol, dayak ye, sonra Batman ol. <laughs> Önce bir acı çek sonra Batman.
Sonra sürekli bu döngü devam mı etsin? Bilmiyorum, Lego dünyası falan olur herhalde ya. Kırıyor, ne diyorsun? Batman'i geç, çok tehlikeli.
Güzel işte abi Lego her gün montaj.
Bize gelmez. Lego iyi.
Ha.
Sakin aynen. Yapıştırırız. Yaparız. Kurarız, inşa ederiz.
Ama mesela hangi Lego evreni?
Düz Lego Worlds.
Hangisi? Ha, Lego Worlds.
Evet, değil, öyle diyeyim.
Evet.
<laughs> Diyelim öyle diyeyim.
Ne bileyim ben senden DC, Marvel falan öyle bir şey beklerdim.
<laughs> Çok tehlikeli abi, artık yaşlandım, gücüm kaldırmaz <laughs> yani onu, her yerde aksiyon oluyor, daha sakin böyle. Böyle midilliye falan binmeli evrenler diye. Ya da Candy Crush Saga evreninde yaşamak isterdim. Çok çılgın. Kapat hadi. <laughs>
Birden fazla söyleyeceğim. Ama hepsi aynı evren.
Dur bekle.
Hepsi aynı evrende geçiyor oğlum, sakin ol. Şimdi Middle Earth'lerden başlayacağım. BFM'lerden başlayacağım. Shadow of Mordor'u da sayacağım. Hatta sonra çıkacak olan Shadow of War da ekleyeyim. Kısaca ben Orta Dünya'da yaşamak istiyorum. Ama öyle şey değil. Kıl tüyü bir eleman olarak değil, ne bileyim. Elf olmak istemem, ölümsüz olmak istemiyorum ama bilindik bir insan savaşçı falan olmak güzel olurdu. Aragorn'un yaveri. Onun zaten savaşı savaşı kazanırız ya ama yani şey değil tabii ki. Savaşların aktif olduğu bir dönem olması lazım. Yüzüklerin Efendisi'nden sonraki dönemde pek bir şey kalmıyor geriye.
Abi niye şöyle bir şair de böyle mis gibi çayını yudumlarken, biranı yudumlarken.
Barış kaldığından dolayı. Ya işte kafanı rahatlatmak istediğin zaman Shire'e gidiyorsun. Yüzüklerin Efendisi sonunda zaten Lorien Morien kalmamış oluyor. Shire'de Hobbitlerle çay içmek var abi, ne güzel dünya işte.